Gol atarken gülümseyen, pas verirken rakibe bile bakmayan bir adam. Şimdi Türkiye gündeminde. Premier Lig şampiyonu, Şampiyonlar Ligi fatihi, yüz on bir gol, yetmiş dokuz asist. Ama sadece rakam değil, futbolun neşesi oldu. Milli formayla Copa America kazandı, samba yaptı. Brezilya'dan İngiltere'ye her sahada yıldızdı. Şimdi ise Avrupa'dan gelen teklifleri geri çevirip bambaşka bir yere göz kırpıyor. Kaynaklara göre görüşmeler başladı ve evet, o kulüp Türkiye'nin en büyüklerinden biri. Taraftarlar hazır, stat hazır, sadece imza eksik. Firmino Türkiye'de oynarsa bu lig eskisi gibi olmaz. Sizce gerçekten geliyor mu?